Herkese merhabalar. Finish Ink Podcast platformunun sunduğu Wenger'in Montu'na hoş geldiniz. Ben Ali Can Öner.
Ben Ömer Kula.
Ben Salih Küçük.
Spurs West Ham maçı sıcağı sıcağına bitmişken hemen bir dakika sonrasında giriyoruz.
Bir daha söyler misin Ali?
Spurs 2-0 West Ham'ı yendi. West Ham iyice
<laughs> Bir daha söyle. Yani şey olarak söyle. Çok mutluyum ya. Bir daha söyle. Bir daha almak istiyorum son cümleyi. <laughs> Ali durdum ya. Soru var sanıyor.
anladım. Spurs <laughs> aynen. Soru yayın gitti zannettim ben de. Tamam sen.
İnanılmaz bir an.
<laughs> Tamam, sen Spurs'un kazandığını tekrar duymak istiyorsun, anladım.
Evet.
Spurs 2-0 kazandı Salih'im.
7 maçtır ya. 7 maç olmuş.
<laughs> 7 maçtır. Ya Premier Lig'de de son 4 maçını kazanmıştı Spurs. Ama West Ham beterin beteri var tabii ki. Son 10 maçta bir galibiyeti vardı.
Hı hı.
11 maçta bir galibiyet oldu. Moyes Hoca geldiğinden beri 2 maç kazanabildi. Biri de zaten o geldiğindeki rezil Bournemouth'u yenmişti.
Evet.
İyice dibe gitmeye başladılar.
Valla Moyes öncesinden daha kötü oldular neredeyse. <laughs>
Evet, aynen öyle. Muhtemelen puan ortalamasını falan alsak Moyes'la beraber daha kötü bir grafik olduğu kesin.
Hocam zoru başarmış.
Allah'tan orada <laughs> evet. Allah'tan orada işte Aston Villa, Bournemouth falan birbirlerine ikram ediyorlar yani. Bakalım nasıl olacak orası. Mourinho zaten hafta içi böyle bir şey manipülasyona başlamıştı.
Hı hı.
Forvetler benimle aslında çok gol atar. İlk defa 6 tane hücum oyuncum da beraber antrenman yaptı ve bu maçta oynayabilecek durumdalar. Ve aslında konuştuklarında bence biraz yansıttı. 4-2-3-1 ile çıktı ama o klasik Aurier'i ileri attığı formasyonuyla çıktı ki bu aslında Tottenham'a geldiğinden beri denediği bir şey, yapmaya çalıştığı bir şey ama sakatlıkları engellemişti. Bu maçta bir önceki United maçının yıldızı diyebileceğimiz Bergwijn oynamadı, oynatmadı, yedeğe koydu yani onu. Onun dışında Alisson, Moura, Kane, Lo Celso hepsi oynadı. Neler diyeceksin çıkan kadroyla alakalı ve Mourinho'nun da böyle hafta içindeki akıl oyunlarıyla alakalı Kane de golünü attı.
Mourinho akıllı oyun yapmış ama ben Mourinho'yu çok stresli gördüm karşılaşmada.
Neler söyleyeceksin?
O uzun süredir ligde kazanamama serisi kendisi de çok alışık değildir. Basın toplantılarında da her ne kadar manipülasyon yapsa da 1-0'a kadar, hatta 2-0'a kadar oldukça stresliydi ki takım gol kaçırdıkça ya zaten Mourinho'nun olduğu maçlarda futboldan daha çok Mourinho görürsünüz. Bu her karşılaşma için öyle. Kameralarda sürekli Mourinho odaklıydı. 2-0 olunca ancak rahatladı, gülmeye başladı, şakalaşmaya başladı. 2-0'a kadar çekilmiyordu kenarda. Ben Tottenham'ı çok beğendim ama Kafamdaki soru işaretleri de şu, senin söylediğin gibi West Ham'la oynuyorsunuz. West Ham o kadar kötü ki bazen X takımı da olsa olduğundan daha iyi gösterebiliyor. Ali tek tek bakacak olursak bazı oyuncular hakkında not aldım ben. Ben artık şundan çok eminim. Ben Oyrer'in yetenek fakir olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar iyi niyetli bir oyuncu olsa da, savaşçı bir oyuncu olsa da gerçekten bir oyuncu yetenek fakiri ise yetenek fakiridir. O kadar ya olmuyor. Yani evet hücuma gidiyor. Nasıl desem ofansa katkı sağlamak istiyor. Benim de bu çorbada tuzum olsun istiyor ama o kadar değişik ve anlayamadım tercihleri var ki. İşte sağa bakıyor, oyuncu kaçıyor, onu atmak istiyor, atamıyor. Çok basit pas baktığınızda atamıyor ve bu yani 30 atamıyor bu adam bunu. Hani bu sonradan olacak bir şey değil. Ben eğer Mourinho nasıl desem ilk 4, ilk 2 hatta bir şeyler kovalıyorsa ya ben Mourinho'nun kendisi de takip ettiğim için uzun süreli hedefte de ben top 4 hedefinin olacağını düşünmüyorum. Çok da yükseklere hedefleyecektir. Ya Oyrer'le falan olacak işler değil bunlar. Sissoko her ne kadar çok fazla top kapıyor gibi görünse de o hani Mourinho'nun topu aldıktan sonra yıldırım hızında kaleye gitme ve birden 3-4 saniye kontrataklarla golü bulma şeyinde o da çıkar. Tottenham'ın kaybettiği rebound toplarında yeniden topu kazanma aşamasında evet topu çok iyi kazanıyor ama pas hatasında ve Tottenham'ın ikinci kez hata sokma babında bence inanılmaz pas hataları yaptı. Olumlu şeylerden bahsedersek Lo Celso bence oyunun gizli kahramanlarından bir tanesi. Çok direkt ve yine az önce konuştuğumuz Mourinho'nun hücum anlayışına uygun pas tercihleri var. Yani bir pasta bütün defans ekarte edip araya kaçırabilen, Kane'in sonu buluşturabilecek. Belki çok fazla isabetli olmadı ama bunu denemesi bile çok güzel, çok farkındalık yaratan bir oyuncu bence Tottenham adına. Ben sonu Kane'i United maçına göre çok daha diri, çok daha canlı buldum. Hala eski Kane değil ama çok daha oyun içindeydi. 2-3 yerde çok şık, özlediğimiz Kane pası attı. Sonu hala vasat buldum. Tam kendine gelememiş, çok normal. Yani hala işte dediğimiz gibi birkaç maç daha lazım. Moura çok çalışkan. Bitirici konusunda sıkıntılar her zaman olan futbolcuydu ki çok inanılmaz bir gol kaçırdı 45+1'de. Bence Moura'yı çok özetleyen bir pozisyon.
Evet.
Doğru zamanda, doğru yerde ama son bitiricilik gelmiyor. Ve her zaman bence Mourinho'nun kafasını karıştıran Dele Alli performansı vermeye çalışıyor, kazanmaya çalışıyor. Ama Ali öyle bir oyuncu ki bazen ne bileyim 2 gol 2 asistle yıldızlaşabiliyor ama bazen de gerçekten çekilmeyecek bir futbol anlayışına sahip olabiliyor. Bugün çekilmeyecek günlerden bir tanesiydi. Genel olarak bir derbi kazanıldı. Bence güzel bir 10 üzerinden 8'lik bir performanstı. Fakat belki Ömer de katılacaktır. Bu performans olduğundan daha güzel gösterebilen bir West Ham vardı sahada.
Aynen. Ya ve evet doğru. Ya West Ham'a karşı böyle oynamak çok belirleyici değil. O konuda katılıyorum. Ama biraz daha hani değerli toplu diyebiliriz yani West Ham'a daha önceki maçlara kıyasla.
Evet.
Rice işte yerine geçmişti. Balbuena defansa dönmüştü. Felipe Anderson gerçekten hani söyleyecek laf bulamıyorum yani Felipe Anderson'a. Girdiğinden sonra da böyle önündeki toplara falan koşmama tamamen boş vermişlik. Onu kesik yemişti. Fornals oynamıştı. Yine Haller yoktu.
Ömer, istersen Salih'in bıraktığı yerden devam edelim. Aurier konusuna tabii ki ben de katılıyorum. Yani karar mekanizması yok adamda. Sissoko yine bence de iyi niyetli ama
Aynen.
Hem de nasıl?
orası Ndidi diye bağırıyor.
Hem de nasıl?
Değil mi? Leicester'da William Carvalho ile anlaşmış galiba ama Ndidi bu nedenle bir satılığa çıkabilir. O konuda yorumunu merak ediyorum. Yani Ndidi'nin tek çapa gibi oynadığı, önünde de dörtlü bir hücum attı ve önlerinde Kane'le olan bir yapı bence güzel olabilir burada. Senden bir de Kane yorumu alayım. Zaman zaman da Tottenham bayağı baskılı oynadı aslında. Özellikle ilk yarının sonu gol gelecekti yani orada ilk yarıya girdi. Hatta geldi gol ama offside nedeniyle sayılmadı. Sen neler diyeceksin maçla alakalı?
Ndidi gelirse önündeki dörtlü olarak şey mi diyorsun? Alli, Lo Celso, Son, Moura. Onların önünde bayağı güzel hücumcu bir takım olur.
Aynen. Aynen.
Önce Kane'den başlayayım.
Aynen.
Ben Kane'i o kadar beğenmedim açıkçası ya. Şöyle beğenmedim ya. Tabii ki yani daha olacaktır ve Salih'in dediği gibi birazcık olsun şey var, bir hareketlenme. Ama yine etkisiz. Yani böyle bir kendi tabii ki normal bu dediklerim. Ya zaten %100 olmasına imkan yok. O başka da hani ben yine de bir tık daha iyi bekliyordum.
%100 Kane değildi bence de değildi. Hı hı.
Bir tane çok güzel kontrası var Tottenham'ın 59. dakikada Mourinho'nun ki çok <laughs> kendini kahretti.
Evet.
Mesela o kontra çok güzeldi. Tam Mourinho'nun bence aklındaki ataklardan, çıkışlardan biriydi. O yüzden çok istedi onun gol olmasını. Ve aslında Harry Kane de normalde onu atar yani. Birazcık orada mesela o son vuruş eksikliği hissedildi. Ama yavaş yavaş o keskinliği bence artacaktır. Orta sahaya gelirse ben de Lo Celso'yu çok beğendim bu arada. Yani nasıl diyeyim, akıyor ya çocuk gerçekten top ayağında. Bir de böyle dikine dikine yani o kadar rahat gidiyor ki.
Evet. Akıyor gerçekten.
Şu ana kadar çok bunu göstermemişti. Yine pas kalitesini hep gördük de ama şeyi çok iyi yani. Topla gidişi, driblingi bayağı yüksek. Bugün o birazcık hani kontralara çıkarken çok etkili oldu. Ben de beğendim Tottenham'ı. Ben Tottenham'ı ilk maçta da beğenmiştim bu arada Manchester maçını. Yani kötü bulmamıştım. Bu <laughs> Covid sırasındaki kaçak çalışmalar işe yaradı mı acaba diye hatta
Oyuncuları daha kaldırma.
<laughs>
<laughs> Oraya değil mi? Gidip geldi mesela bugün. Bir şey yapamadı ama <laughs> boşuna çıkmamış adam parka.
kondisyonlar sağlam yani. Evet, aynen. Tottenham iyi dönen takımlardan biri bence.
<laughs>
Bugün bir tık daha iyilerdi önceki maça göre. West Ham'da ya şöyle bir şey ki West Ham'da nasıl diyeyim ama dediği gibi yani tam ikinizin de dediği gibi West Ham'a karşı oynamak da birazcık belki Tottenham'ı iyi göstermiş olabilir. Ya Tottenham hep ilk yarıda da ataktı aslında. İlk bir 10-15 dakikadan sonra oyun ağırlığını koydu. Gol atacak takım Tottenham'dı yani ama atamadılar. En sonunda West Ham'da kendi kalesine attı yani. O kadar güzel bir özet oldu ki bu West Ham için. Yani zorla golü yediler yani. Tottenham kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Zaten ondan sonra da bir karşılık da veremediler golü yedikten sonra.
Hı hı.
Ben West Ham'ın Felipe Anderson özelindeki psikolojinin West Ham takımının genelinde biraz olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum.
Biraz var yani.
Evet, o boş vermişlik değil mi?
Hı.
Herkese yansımış durumda yani. Ama Felipe Anderson da resmen vücut bulmuş yani.
<laughs>
Ömer, yine bir sorum daha olacak sana da. Mesela Kane'i yani az çok fena oynamadı. Hatta geriye gelip orada işte ne desek false nine gibi de oynamaya çalıştı zaman zaman. O bağlantı oyununu da kurmaya çalıştı ama o geriye geldiğinde ben Moura'nın ve Son'un böyle ileriye gidemediğini, boşluklara kaçamadığını gördüm. O zaman da Kane'in geriye gelişinin pek bir anlamı olmuyor. Sen ne diyeceksin buna? Bir de Dele Alli'yi birazcık sana sormak istiyorum. Yorumun ne olur Dele Alli açısından? Çünkü çok uzun zamandır yani Dele Alli'nin skor yapması lazım. Skor yapmadığı zaman eksi yazan bir oyuncu. Çok uzun zamandır bu şekilde devam ediyor. Neler diyeceksin?
Ya bence o zamanla bu birazcık şeyle de alakalı. Biraz gitgelleri yapamıyor şu an hiçbir takım. Onu ben de fark ettim. O yüzden hani o dediğin şey eksikliği var ama bence o sonu yani zamanla hallolur yani Harry Kane, Moura ve son üçlüsünün geriye gidişleri, ileri gidişleri.
Hı hı.
Alli konusu benim için her zaman şey <laughs> birazcık nasıl diyeyim karışık. Ben yine Alli'yi anlamayanlardanım mesela. Hani Alli çok gol attığı bir sezon var. Bundan 2 sene önce çok üretken oldu. O zaman da ya tamam güzel gol atıyordu. Ben hani oyun maçı izlerken çok anlayamadığım futbolculardan biriydi. Alli hala benim için bildiğimiz Alli yani. Bir şey yok. Yok benim için yok. Yani yetenekli buluyorum.
Değişiklik yok.
Hatta geçen gün bir şey okudum ben. Bu Thomas Müller ile birlikte ortaya çıkan bir tane mevki var ya. Neydi onun adı? Ha, Raumdeuter. Dünyada iki tane, evet.
Raumdeuter. Alan doldurucu mu ne öyle bir şey.
Dünyada iki tane Raumdeuter var diyorlar aslında. Bir tanesi Thomas Müller, ikinci ona en yakın oyuncu Dele Alli olarak görülüyor.
Hı hı.
Belki de o yüzdendir yani anlayamamam.
Hı hı.
<laughs> Çünkü hani şey bir oyuncu pozisyon oyuncusu değil ya çok. Yani <laughs>
Ya evet abi, yani pozisyon yok ama işte bilmiyorum Salih, sana da bu soruyu sorayım.
hani alan doldurması lazım yani.
Ya evet yani bir ya o koşuları atması lazım yani Kane'in boşalttığı yerlere koşuları atması lazım.
Evet, atmıyor işte.
Bir de mesela Thomas Müller'in duran topsuz 20 asisti var bu sene. Golleri var. Skor yapmadığı zaman eksi yazıyor yani Ali sürekli.
Yok oyunda yok zaten işte. Skora mutlaka etki yapması lazım. Asist, gol.
Aynen.
Hep oralarda dolanması gerekiyor yani.
Çekilmez yani. Salih sen ne diyorsun Ali ile alakalı? Yani birazcık şey yaptın, yorumladın ama hani bence bir sorun gözüküyor ve de sakal ve
<laughs> Ay,
Hiç yakışmamış ya.
bıyıkları da çok kötü durmuş ya.
Ben gerçekten MHP'nin 40.
ay çok.
kurultayı falan var sandım ya.
Aynen.
<laughs> Evet abi çok kötü olmuş yani.
Dediğinize katılıyorum ve Müller'i Dele Alli'den ayıran bence çok önemli 2 hatta 3 özellik var. Bir de Müller'in de çok tartışıyordu zaman zaman ki Kovac o şeyi tanımadığını söyledi. Yani ima etti. O pozisyonu tanımadığını ima etti. Hatta bu sebeple de bayağı bir gerildiler. Yani daha fazla oyuna katkı olmasını ama baktığınız zaman rakamlar, istatistikler ona çok üst seviyede. Diğer iki özellik de şu: Alli çok kırılgan bir oyuncu. Psikolojik olarak çok çabuk yok olabiliyor.
Hmm.
Ve 50-60'a kadar atıyorum 3 tane yanlış pas tercih yapmışsa veya gol atamamışsa suratından Alli'nin nasıl oynadığını, yani bir Alli'nin 60.
Evet.
dakikada açın maçı. Dele Alli'nin suratına bakın. 5.8'lik oyna dersiniz. O kadar çok belli ediyor. Hiç poker face değil. Bir özelliği de şey, ceza sahası içerisinde, ceza yayı üzerinde Topla kaleyle karşı karşıya aldığında şutör özelliği bence çok çok kötü.
Evet, doğru diyorsun.
Aynen, buna kesin katıldım.
Evet, yani öldürücü, bitirici veya rakibi tehlike altına alıcı hiçbir şut özelliği yok.
Evet, yani ceza sahası dışından diyorsun. Aynen.
Sadece 6 pas içerisinde etkili olabiliyor.
<clears throat>
Aynen. Katıldım ona da. Bu şekilde toparlayalım. Spurs biraz daha ümitlerini yeşertti. Belki hani 5.lik kovalayabilir. Zor hala bence ama bakalım nasıl olacak.
Evet, seri lazım.
Bir seri yakalaması kesin lazım. West Ham'da valla çok kötü. Yani düşme ihtimalleri çok belirginleşti. Bakalım nasıl olacak. Leicester Brighton maçına geçelim. Ömer senle geçelim. Brighton'lı olarak senden yorumları alacağım maçta. İlk galibiyetinizi <laughs> aldınız 2020'de. Güzel bir Arsenal galibiyeti. Leicester'dan da puan kopardınız. Hatta Maupay penaltıyı yapsaydı bence Leicester o penaltıyı da çıkaramazdı. Yani iki maçta 6 puanla dönmüş olabilirdi. Brighton'ı dönüşten sonra aslında ben beğendim. Yani fiziksel açıdan da fena değil. Bu maçta da çok değişiklik yapmış aslında Graham Potter.
Hı.
İşte Lamptey'i koymuş sağ beke, Proper yerine Stephens'la başladı.
McAllister.
McAllister denen aynen Arjantinli çocuk.
Connolly istediniz, Connolly istediniz, Connolly geldi.
Aynen Connolly'yi istemiştik geçen podcast'te. Connolly de oynamış. Trossard'ın yerinde ileride. Sen nasıl gördün Brighton'ı? Birazcık Brighton tarafından bakalım istersen.
Tamam, ben bugün dışarıdaydım. Sokakların <laughs> nabzını tuttum. Yok abi, kimse, ben maç için eve doğru koştururken herkes daha ters tarafa doğru gidiyordu.
Nabzını tutun. <laughs>
Pek şehrin şu an umurunda değil, havalar da güzelleşince ne maç mı var falan durumunda. Ben de ama yani fena bulmuyorum takımı. En azından fiziksel olarak, oyun olarak hala tabii ki bir şey yok ortada. Özellikle bugün mesela bence maç 15 dakika oynandı. Yani ilk maçı bir hızlı başladı Brighton. Ve hızlı başlamanın sonucunda da penaltıyı buldu.
Evet.
Connolly kazandı penaltıyı. Ve penaltı kaçtı ve sonra yine bir iki tane pozisyon oldu ama yani yavaş yavaş tempo düştü ve ikinci yarı zaten hiçbir şey oynanmadı. Bence de zaten hiçbir şey oynanmadı. Yani gerçekten penaltı falan hiçbir şey çıkmazdı yani.
Hiçbir şey oynanmadı gerçekten.
Herhangi bir takım öne geçse biterdi maç zaten. Olmadı. Başladığı gibi bitti. De yani Brighton için genç oyuncuları izlemek güzel oldu. Dediğin gibi sağ bek Lamptey 19 yaşında, McAllister 20 yaşında, Connolly de ya 20 ya 21.
Aynen.
20 olması lazım. Yani bunları izlemek güzeldi. Hı.
Evet, 19-20 yaşında o da. Aynen. Gençleri de koyuyor orada, bir takdiri hak ediyor aslında.
6 puan oldu düşme şeyiyle, bir maç fazlası var ama Brighton'ın.
Aynen.
Şimdi önümüzdeki 2-3 günde oynanacak maçta. Eğer o 6 puan fark bir şekilde maç eşitlendiği halde de durursa, çünkü bir Liverpool Manchester City ile falan oynayacak Brighton. Bir de Liverpool'un şampiyon olup olmaması çok önemli tabii. Brighton maçı öncesi olması lazım yani.
Hı hı.
Olursa ben Brighton o maçı alır gibi geliyor. Çünkü artık Liverpool bence şampiyonluktan sonra bu arada pek oynamaz yani futbol. Bana öyle geliyor. Yok yok, o iş yalan oldu bence de.
Ya işte bir puan rekoruna falan kasabilir belki.
<laughs>
Yani evet doğru. Ya ben olsam kasardım da bilmiyorum yani. Şey yapabilir. Klopp kıramayacağını anlayınca zaten kasmıyoruz havasına girebilir sinsice.
Aynen.
Ki vardır onda öyle şeyler.
<laughs> Öyle yapabilir. Aynen vardır. Salih sana geçeyim. Birazcık daha Leicester tarafından bakalım istersen. Yani inanılmaz bir gol sıkıntısı var Leicester'da. Son 5 maçta zannediyorum bir golleri falan var. Öyle bir sıkıntı var yani. İlk Rodgers geldiğinde şey konuşuyorduk hatırlarsanız. İşte Vardy Rodgers'ın sistemine uyar mı uymaz mı? Çünkü Rodgers aslında topu ayağında isteyen bir hoca genelde. Vardy de açık alan oyuncusu.
Hı hı.
Ama onlar sinerjiyi çok iyi yakalamışlardı. Ama o sinerji biraz bozuldu gibi. Yani Vardy golü bıraktı, pozisyona bile girememeye başladı. Bu maçta da işte yine tek bıraktı onu ileride. Perez, Barnes, Tielemans da yedekti. Iheanacho oynatmış ama hani birazcık böyle 4-2-3-1'e yakın oynatmış. Benim görüşümce iki forvete Iheanacho'yu falan kullandığı forvetli sisteme dönmesi gerekiyor gibi geliyor. Sen ne diyeceksin? Bu gol sorunu nasıl çözebilir Leicester? Çünkü artık üçüncülük de birazcık zora girmeye başladı Chelsea'nin formuyla beraber. Leicester kötü yani.
Ya Ali, sondan başlayayım. Biz hep programlarda Wenger'in Montu'nda şey diyorduk. Nasıl olsa Leicester ne yukarı çıkar ne aşağı iner de bu ne aşağı iner kısmı belki biraz yani nasıl desem komplo teorisi olacak ama hafif bir tehlikeye girebilir. Çünkü Leicester City'nin kalan maçlarında neredeyse o 3 ile arasındaki takımlardan oluşuyor fikstür. Ve orada alabileceği 2-3 mağlubiyet Leicester'ı top 5'ten bile edebilme ihtimali var. Hala çok büyük avantajı var. Evet doğru, fakat o grup içerisinde şu an en kötü oynayan takım bence Leicester City. En vasat futbol oynayan takım Leicester City. O yüzden son dediğine katılıyorum. Artık eskisi gibi garanti Leicester bir iki tane galibiyet sıkıştırması lazım. Hep şu şey olarak da baktığım zaman biz Wenger'in Montu'na Boxing Day'de başlamıştık. O zaman Leicester City'nin oynadığı futbolu hatırlıyorum. Gerçekten top seviyesiydi. Ligin peak seviyesiydi ve formu çok iyi işliyordu. Vardy arkaya kaçıyordu. Evet, bazen karbon kağıt gibi maçlar birbirini tekrar ediyordu ama işleyen formül eğer işliyorsa ya başka bir şey oynamamıza gerek kalmaz. Liverpool maçından sonraki özel yaptığımız programda da Leicester City'nin ben onu kırılma anı olarak seçmiştim. 4-0'lık mağlubiyet. Ondan sonra Leicester City kademeli olarak sürekli kan kaybetmeye başladı.
Hı hı.
Buna biraz da o amaçsızlık falan ekleyince ama bu pıhtılaşma olayı hala gerçekleşmiyor. Hala takım kan kaybediyor. Evet tamam, amaçsız kalabilirsiniz. Yeriniz şampiyonluk garanti olmayabilir ama yani maç kazanmak zorundasınız. O kadar da salmamanız lazım. 4-4-2 olarak Leicester City'nin artık değişik varyasyon şeklinde bir futbol oynamasına ben de katılıyorum ama bu direkt hani 4-4-2'ye dönelim tamam Vardy'nin yanına bir tane forvet atalım demekle de olmuyor ki bugün olmadığını da gördük. Yani Iheanacho, Vardy şeyi direkt kağıt üzerine yazdığınızda şu ana kadar işlemiş görünmüyor. Bu arada Leicester City'nin defansif olarak o geri dörtlüsünde bence hiçbir performans kaybı yok. Ben hala çok beğeniyorum. Çağlar Evans tandemi de çok iyi işliyor. Şıkır şıkır işliyor orası.
Fakat evet, Kasper Schmeichel da hala formda.
Evet. Kasper Schmeichel da keza.
Fakat o alıştığımız işte Ndidi'nin arkada kaptığı toplar, hızlı bir şekilde Maddison'ı buluşturması veya Mendy'ye buluşturması ve buradan Jamie Vardy'ye yapılan servisler kesinlikle işlemiyor. Bu aylardır işlemiyor zaten. Benim tek sesli düşüncem şu olabilir. Kalan maçlarda belki bu biraz risk de olabilir. Çünkü geri garanti değil. Ama sonuçta işlemeyen bir formül var. Kalan maçlarda artık Brendan Rodgers Vardy'ye ara pastan ziyade daha fazla hızlı bir şekilde ileride 3. alanlarda rakibin 3. alanlarına doğru seri bir şekilde pas yaparak 4-4-2'yi deneyebileceği veya bunun temellerini atabileceği bir sistem deneyebilir. Çünkü onu denemesi için ya bu her 0 puanla başladığınız bir sezonda denemek mi daha mantıklı şimdi mi? Bence şu an daha mantıklı geliyor bana.
Evet, bence de birazcık topu bırakması gerekiyor. Ömer, senle toparlayalım istersen. Yani daha geçtiğimiz programda da konuşmuştuk. Maddison birazcık bence tavanını belirliyor. Yani yeteneksiz bir oyuncu demiyorum. Bence yetenekli bir oyuncu ama onun o işte 10 üzerinden 6 her şeyi yapabilmesi bence Leicester'ın biraz tavanını ve yaratıcılığını birazcık düşürüyor diyeyim. Bir o konu var. Transferde bence kesinlikle orada yaratıcı bir oyuncu bulmaları lazım. Çünkü forvetlere baktığımız işte Barnes'lar, Iheanacho'lar, Vardy'ler hep bu adamlar açık alan oyuncuları aslında. İşte ya da elinde bir Albrighton var kanatta ki Albrighton'la ne kadar üretken olduğu tartışılır. Tielemans form düşüklüğüyle beraber hiçbir şey üretememeye başladı Leicester. Bir hani o açıdan bakabilirsen çok sevinirim. Bir de birazcık Maddison hakkındaki fikirlerini tekrar merak ediyorum.
Ya Maddison'ı söyleyeyim direkt zaten. Yani diğerinde ben de sana katılıyorum. Ama Maddison konusunda da ya Maddison ben hiçbir zaman çok etkilendiğim bir oyuncu olmadı. Bir ara şeyle kıyasladılar. Hani milli takım hangisi gidecek?
Hı hı.
Grealish'le. Ya şimdi şurada Leicester'da Maddison yerine Grealish olsa işler çok farklı olur.
Grealish.
Bir de etrafında bu oyuncularla. Arkasında Ndidi var. Ben o yüzden Maddison'ın dediğin gibi biraz Leicester'ın da kapasitesini belirledin.
Hı hı.
Çünkü oynadığı mevki çok kritik bir mevki. Yani takımın <laughs> kalbinde oynuyor. O yüzden yani onun kapasitesinin birazcık az olması bence Leicester'ın da o asıl sıçramayı, çünkü bir ara ikinci acaba Liverpool'u zorlar mı falan gibi muhabbetler dönüyordu 17.
Aynen.
18. haftada. O potansiyeline takımın erişememesinde bence de etkili. Yani Maddison'ın durumu. Bakalım ne olacak yani seneye orada Maddison mı oynayacak, başkası mı gelecek, Maddison nereye gidecek?
Hı hı.
Ama bence bu tabii Pereira da eksik ama bence mesela Maddison'ın bana birazcık pazarı da düştü gibi geliyor.
Aynen. Pereira da eksik tabii. Takımda o da var.
Bilmiyorum yani, bana mı öyle geliyor?
Bana da öyle geliyor.
Bir hype'ı azaldı yani.
Ya bana da öyle geliyor. Evet yani çünkü formu da düştü, takım da düştü. Yani üreticilik koyamıyor. Üretkenlik hiçbir şey koyamıyor sahaya.
Hı.
Bence de öyle. Birazcık hani <laughs> o maskesi düştü diyelim yani.
Ya bir de o mevkiler çok rakam mevkileri yani. Hani hemen bakarlar ne asist yaptın, ne yaptın diye.
Aynen. İki maçı da konuştuk. Yarın 5 tane maç var.
Bayağı kalabalık bir maç günü.
Güzel maçlar da var aslında yarın.
<laughs>
Aynen, kalabalık maç bölüşürüz artık yarın. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa Salih Obradovic son dakikasını verdin. Biraz şok ediciydi. Ben de bir son dakika vereyim.
Ah.
Jokic'te de korona çıkmış. Jokic'te bir hafta önce Djokovic'le beraber fotoğrafları var.
Abi o Djokovic olayı çok rezalet.
Biliyorsunuz Djokovic'te hastalık
Şimdi skandal hiç oraya girmiyor.
Evet.
Aynen. Skandal. Yok içe de muhtemelen bulaştırmış. Bayağı son dakikaları da basketboldan verelim dedim. <laughs> O şekilde tamamlayalım.
Büyük skandalmış. Sizin de hepimizin.
Ağzınıza sağlık. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.